Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda hep beraber nasıl Instagram'dan bir site sayesinde bedava bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme sayılarımızı arttıracağız, onu göstereceğim size arkadaşlar. Videoyu başından sonuna kadar atlamadan izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Yaptıklarımı sizler de tekrarlayın ve takipçilerinizi hızlı bir şekilde arttırın. İsterseniz direkt videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar açıklama bölümüne linkini bıraktım zaten. Sitemizin ismi takipçitime.com. Siteye direkt giriyorsunuz. Zaten açıklama bölümüne ve sabitliyorum kısmına 3'er tane böyle alt alta linkleri bıraktım arkadaşlar. Oradan direkt ulaşabilirsiniz linke. Yukarıdaki mavi butondan veya alttaki yeşil butondan giriş butonuna bir kere basıyoruz. Evet. Burada arkadaşlar siz isterseniz kendi hesabınıza, isterseniz açtığınız bir fake hesap, ama fake hesapla girerseniz mutlaka bir fotoğraf, biraz takip ettiği takipçi ve bir biyografisi olsun arkadaşlar ki hesap kapanmasın, biz bu hesabı uzun ömürlü olarak kullanalım. Daha sonra arkadaşlar buraya hesabın girişini yapıyoruz. Bakın benim burada hazırda hesaplarım var zaten. Onların bir tanesiyle giriş yaptım. Şu an bekliyorum giriş yapmasını. Bu arada diyor ki resimsiz hesaplara daha az kredi arkadaşlar. Yani resimli hesabımızda resim varsa, yani profil fotoğrafı varsa arkadaşlar kredileriniz daha fazla veriliyor, bilginiz olsun. Burada arkadaşlar 500 tane beğeni, 100 tane takip, 25 tane yorum, 500 hikaye görüntülenme, 2500 kaydetme, 2500 izlenme, 250 kaydetme ve 250 IGTV izlenme kredimiz mevcut arkadaşlar. Biz buradan doğal olarak takipçi ve beğeniyi kullanacağız. O yüzden takipçiyi seçiyoruz. Buraya kullanıcı adını yazıyoruz arkadaşlar. Siz hangi hesabı atmak istiyorsanız o hesabın kullanıcı adını buraya yazıyorsunuz. Örneğin ben Erzeniz'in resmi diyeyim. Kullanıcıyı bul diyorum. Evet, 100 tane kredimiz var ve buraya 100 yazıyorum. Gönderimi başlatıyorum. Şimdi 2 dakika içerisinde bize 100 tane takipçimizi atacak. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey anlatmak istiyorum size. Bana diyorsunuz ki başlığa yazmışsın veya kapak fotoğrafına yazmışsın 1000 tane, 2000 tane, 3000 tane takipçi. Ama burada 100 tane takipçiden bahsediyorsun. Nasıl oluyor? Arkadaşlar siz bunu tek seferlik yaparsanız tabii ki de 100 tane takipçi kazanmış olacaksınız. Ama örneğin benim yaptığım gibi yaparsanız, yani mesela 5 tane hesap açarsanız 5 tane hesapla saat başı siz buradan zaten 500 tane takipçi arttırmış oluyorsunuz. 100 tane kredimiz var. 5 tane hesapla giriş yaparsak zaten 500 tane takipçimiz elde etmiş oluyoruz. Siz bunu birkaç sefer yaparsanız, yani tek seferde değil de mesela saat başı 500 tane takipçi ise siz bunu 5-6 saatte yaparsanız takip sayınız zaten otomatik olarak 2500-3000'e çıkmış oluyor arkadaşlar. Yani saatte 500 tane takipçi, 5 saatte 2500 veya siz 2 saatte yaparsanız 1000 tane takipçi. Bu sizin azminize, çabanıza bağlı arkadaşlar. Siz ne kadar çok çabalarsanız o kadar çok takipçilerinizi hızlı bir şekilde arttırmış olursunuz. Ben şu an tek seferlik yaptım ve 100 tane takipçi kazanmış oldum. 3 tane açıkta hesabım var arkadaşlar. Bu siteye kaydettiğim 3 tane hesabım var. Bu 3 tane hesapla saat başı ben zaten 300 tane takipçi kazanmış oluyorum arkadaşlar.
Günde de bunu 2-3 kere yapsam zaten 600-700 tane takipçi ediyor. Bunu da zaten gördüğünüz gibi 1-2 dakikamızı alıyor. Yani saat başı 1-2 dakikamızı alıyor. Bu kadar kolay bir şekilde takipçi arttırmış oluyoruz arkadaşlar. Buradan geri kalan beğeni kredisini, yorum kredisini, izlenme kredilerini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buraya gönderinizin URL'sini alıyorsunuz. Şöyle buradan kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Ha bir de diyorsunuz ki attım takipçi, takipçi gelmedi. Takipçi niye gelmedi? Arkadaşlar siz hesabınızı gizliye aldığınız için takipçi beğenileriniz gelmiyor. Hesabınız açık olsun, gönderim yapın. Daha sonra tekrardan gizli alırsınız hesabınızı. Ama gönderi ve takipçi, yani takipçi beğeni atmak için illaki hesabınız açık olması gerekiyor arkadaşlar ki bu takipçi beğeniler gelsin. Eğer hesabınız gizliyse tabii ki de takipçi beğeniler gelmiyor. Bilginiz olsun. Hangi siteden yaparsanız yapın bu böyledir arkadaşlar. Sitenin linkini dediğim gibi açıklama bölümüne bıraktım. 3 tane alt linkler takipçitime.com. Videom bu kadar da videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.